Yani Karabük'te hemen hemen hiçbir etkinlik yani eksik bırakmadık. Şimdi birileri diyor ki Karabük'te yaşam alemi yok. Sen ne yaşam alemi istiyorsun? Benim çocukluğumda yaşam alemi istiyorsan Karabük'te 4 tane pavyon vardı. Şimdilik yok. Yani bunlara mı özeniyorsunuz? Yani çay kahve içilecek yer, restoran derseniz her yerde var. Bugün 100. Yıl mahallemizin bizim İstanbul'dan farklı bir tarafı yok ki. 100. Yıl mahallesi Karabük'ün dışında mı? Karabük'ümüzün içerisinde öyle. Kapalı caddemiz var. Yaşam alanlarımız, 2 tane alışveriş merkezimiz var. Daha ne istiyorsunuz? Efendime söyleyeyim şöyle böyle. Ben onu bilmiyorum yani. Sizin ne istediğinizi ben bilmiyorum. Söyleyin, onu da yapalım. Bakın ne istiyorlarsa söyleyin, onu da yapalım. Ama kusura bakmasınlar, meyhane açamam. Pavyon da açamam. Bak kusura bakmasınlar. Ama bunun dışında vatandaşımız ne isterse bunu vermek, sunmak mecburiyetindeyiz. İnşallah bunların hepsini de yaparız.